kırk beşten önce yüz gerilmez, kabul yani yapma. Çünkü gerilecek bir şey yok. Bak, bakıyorum yok.
Vallahi, ay, ne bileyim hani böyle
Bak.
Hayır hayır, ga- son
zamanla daha iyi oluyor
Bak
derece gergin.
diyorlar.
mesela şunu be-, biriktiriyorum, beş sene sonra gerdireceğim. Bir demlensin ayol.
Hayatım ben çok görselci bir tipim. Yani ben tövbe yarabbim
Ha. Çirkin bir şey sevmem diyorsun.
çirkin bebeği kucağıma almam.
Eşinizin fotoğrafını Işıl Hanım bulacağım bir şu an.
<chuckles> Ay vallahi eşimi çok beğeniyorum.
Yakışıklı bir adam mı eşiniz? Ben bakamıyorum. Yani san, hani, hani böyle kuzguna yavrusu güzel gözükür gibi yoksa geçse hepimiz bakar mıyız?
Ben yakışıklı buluyorum.
Bakmadım adama. Faruk Bey kusura bakmayın.
Vallahi hayatım bilmiyorum da yani işte yirmi yirmi iki sene olmuş işte.
<laughs> Beğenirim. Bak.
Çok o kadar
yirmi iki
Çok az.
beğenmişim.
sene nedir ya?
<chuckles>
Peki şeyler hakkında ne
Çünkü bak
Görselciyim.
düşünüyorsun Işıl?
Kendi çocuğumu da bu arada çok çirkinken elime verdiler.
Ee,
Ay bu ne ya dedim, inanamıyorum dedim. Emin misiniz karışmış olmasın dedim. O kadar hep yani çok şeydi.
çirkin diye. Heh.
peki şunun hakkında ne düşünüyorsun?
Burayı kesip alın.
Ee, çok aşırı estetikli kadınların çocuklarının bir anda asla onlara benzemediği.
Çok gülüyorum.
Al.
Evet, yani mesela böyle sapsarı saç, böyle hokka gibi burunlu falan, ondan sonra bir çocuk bir doğuyor simsiyah işte ee, aynen öyle.
Kara böcek. <chuckles>
Mesela bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yani insanlar hani estetik
O büyüyünce ona da yaptırırız. Ben mesela öyle söyledim.
<laughs>
<chuckles> Bir arkadaşım geldi.
Tövbe estağfurullah.
Kızın dedi sana dedi çok benziyor filan ama dedi bak dedi senin yüzün dedi daha dedi böyle sivri dedi. Onunki dedi daha dedi yuvarlak dedi. Şöyle döndüm dedim büyüsün dedim isterse dedim bir çene ucuna bakar hayatım takılma dedim. Çocuk aynı bana benziyor dedim. Yani istiyorsa tabii.
Tabii canım.